Bahis soruşturması nedeniyle ceza alan Eren Elmalı ve Metehan Baltacı için Galatasaray'ın nasıl bir yol haritası izleyeceği merak konusu. Özellikle 9 ay men cezası alan Metehan Baltacı için son karar Başkan Dursun Özbek'te. Takvim, Türkiye Futbol Federasyonu, bahis soruşturması kapsamında Süper Lig'den ceza alan futbolcuları açıklandı. Galatasaray'dan Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na sevk edilen Eren Elmalı ve Metehan Baltacı'ya verilen cezalar belli oldu. TFF'den yapılan açıklamada Metehan Baltacı'ya 9 ay, Eren Elmalı'ya ise 45 gün hak mahrumiyeti cezası verildiği belirtildi. Metehan Baltacı'ya, Türkiye Futbol Federasyonu, TFF, tarafından bahis oynadığı gerekçesiyle 9 ay hak mahrumiyeti cezası verilmesinin ardından Sarı Kırmızılı Kulüpte hareketli saatler yaşanıyor. Takvim'de yer alan habere göre, Metehan Baltacı'nın kulüple olan sözleşmesinin feshi güçlü bir ihtimal olarak gündeme geldi. Teknik direktör Okan Buruk'un ise konuyla ilgili nihai kararı Başkan Dursun Özbek ve yönetime bıraktığı öğrenildi. Başkan Özbek ve yönetimin, 23 yaşındaki defans oyuncusu için tüm değerlendirmeleri yaptığı ifade edildi. Kenan Yıldız'a kaptanlık verilmesi hataydı.